Yaparsa Burcu Başkan yapar.
Yani her şeyi Burcu Başkan yapar. Aynı fikirdeyiz.
Arkasındayız her zaman.
Burcu Başkan varsa çare var. Gariban dostu, emekli dostu.
Afyonkarahisar ilk defa bir halkının, fakirin yanında olan belediye başkanı gördü.
Vatandaşlarımızın yararına olan bir projeyi daha hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Vatandaşlarımızın, özellikle de emeklilerin ekonomik açıdan çok zor günler geçirdiğini biliyoruz. İşte biz de bu zor günlerinde bütün hemşehrilerimize, vatandaşlarımıza destek olmak için belediye olarak sosyal sorumluluk projelerini hayata geçirmeye devam ediyoruz. Bugün de işte burada yine bir sosyal sorumluluk projesi olan Halk Gıda'nın açılışı için bir aradayız. Burada temel gıda maddelerini uygun fiyatlarla vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalışacağız. İlerleyen günlerde yine diğer gıda maddelerinin de satışı Halk Gıda'da devam edecek. Biz belediyeciliğin sadece çöp toplamak, asfalt dökmek, kaldırım yapmak olduğuna inanmıyoruz. Belediyecilik sosyal ve kültürel anlamda da vatandaşa dokunmaktır.